Gece sessizce çökerken ormanın derinliklerinde büyülü bir şey oluyordu. Gökyüzünde parlak bir dolunay ağaçların arasında gümüş gibi parlıyordu. Ay ışığıyla birlikte gelen bu geceler ormanda sadece belirli hayvanların bildiği bir sırrı da taşıyordu. Ay ışığı yarışı. Bu yılda sadece bir kez yapılan ve yalnızca en uyumlu takımın kazanabildiği gizli bir yarışmaydı. Yarışın ödülü ise her yıl değişirdi ama en büyük ödül ormanın en yüksek tepesinde ay ışığıyla dans etmeye hak kazanmaktı. Bu yıl yarışa katılmaya karar veren yeni bir ekip vardı. Utangaç Panda, Zıpır Tavşan, Bilmiş Rakun ve Korkak Kirpi. Panda sessiz ve sakindi, çok düşünürdü ama karar vermekte zorlanırdı. Tavşan enerjikti ama bazen sabırsızdı. Rakun her şeyi bilirdi ama sürekli konuşarak arkadaşlarını yorardı. Kirpi ise her şeyden çabucak korkar ama gizli bir cesareti içinde saklardı. Yarışın başladığı gece gökyüzü tertemizdi. Ormanın ortasında toplanan hayvanlar ay ışığıyla aydınlanan parkurda hazır bekliyordu. Yarışın kuralları belliydi. Dört görev, dört aşama. Her aşamada takım üyelerinden biri liderliği üstlenecek ama başarı için herkes birlikte hareket edecekti. Birinci görev. Sessiz geçit takım çıtırdayan yapraklarla dolu bir patikadan kimseyi uyandırmadan geçmeliydi. Lider tavşan oldu. Hızlı adımlarını yavaşlatmak zorunda kaldı. Bu kez Rakun'un bilgisi işe yaradı. "Yaprakların en kuru olanlarına basmayın," dedi. Panda sessizce önde yürüdü. Görevi başarıyla geçtiler. İkinci görev. Suyun üstünde bir göletin üzerinde karşıya geçmeleri gerekiyordu. Panda öne çıktı. Uzun bambuları ve taşları kullanarak bir denge köprüsü kurdu. Kirpi korktu ama tavşan ona cesaret verdi. "Korkmak doğaldır ama denemeden bilemeyiz." Kirpi titreyerek yürüdü ama karşıya ilk geçen o oldu. Üçüncü görev, bilgelik sorusu. Baykuş yüksek bir daldan onlara seslendi. "Bir şey paylaştıkça büyür. Nedir bu?" Rakun hemen atıldı. "Sevgi." Baykuş göz kırptı. "Doğru." Grup hızla ilerledi. Dördüncü görev. Ay ışığı tepesi, son görev. Dik bir tepeyi birlikte aşmaktı. Her biri yorgundu. Tavşan hızlı çıktı ama sonra geri dönüp kirpiye yardım etti. Panda rakunu sırtına aldı. En sonunda takım birlikte zirveye ulaştı. Ay ışığı tam üzerlerine vuruyordu. Tepenin ucundaki taşta şu yazıyordu: "Gerçek zafer birlikte varılan yerdir." Ay ışığı dört arkadaşı sarmalarken gökyüzünde bir melodi belirdi. Hafif bir rüzgar bambuların arasından geçip bir melodi gibi uğuldadı. Kirpi yavaşça mırıldanmaya başladı. Ardından panda, tavşan ve rakun da eşlik etti. Böylece Ay Işığındaki Şarkı doğdu. Bu hikaye o günden sonra ormanda dilden dile dolaştı. Çünkü o gece herkes bir şeyi öğrendi. Kendi zayıf yönlerimizi başkasının gücüyle tamamlarsak biz gerçek bir takım oluruz.